Merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla beraber mezar temizlememizin üçüncü günündeyiz. İlk gördüğümüzde bu mezar çok dikkatimizi çekmişti. Çünkü bu mezar otuz iki yıllık ve mermeri yapılmamış bir kız çocuğunun mezarıydı. Üzerinde oldukça yabancı otlar birikmişti. İlk olarak bizim bu otları temizlememiz gerekiyordu. Sonunda yabancı otlardan kurtulduk. Bu mezarı temizlerken o kadar içimiz huzurla doluyordu ki anlatmak mümkün değildi. Çünkü bu mezar yedi yaşındaki Sinem Yıldız'a aitti. Mezarı temizlerken hem yağmur yağıyordu hem de üstümüz başımız çamur oluyordu. Yabancı otlardan temizlediğimiz mezar şimdi havalandırmaya hazırdı. Burada da toprağı havalandırmaya çalışıyoruz. Toprağı o kadar sertti ki bayağı zorluyordu. Toprakla olan işlemimiz bittikten sonra mermerini temizlemeye başladık. Aradan geçen onca zamana rağmen hala mezar taşı bembeyazdı. Bu mezarın mermerinin olmaması bizi çok üzmüştü. Bu yüzden ablamla beraber bugün bir karar aldık. Eğer sayfamız büyürse mermeri olmayan mezarlara mermer yaptırmak istiyoruz. Bu yüzden yorumlara amin yazmayı, yorumlarda bizi desteklediğinizi görmek bizi mutlu edecektir. Sizler de bu cennet çocuğuna bir Fatiha okumayı ihmal etmeyin. Bize destekleriniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.